Kanka bugün yemek, kanka bugün yemekte ne var meraktan çatlayacağım. Kanka bugün e, yemekte çok efsane bir şey var. Mük, bayılacağım şey. Çiğ bal kabağı. Ne? Çiğ bal kabağı mı? Vallahi güzel olur ha. Yanında da yumurta, çiğ yumurta yapsaydın, bir de yanında çiğ patates, çiğ hamur yapsaydın vallahi güzel olur ha. Vallahi, vallahi abi haklısın ama kalmamış patates senin dediklerin. La oğlum dalga mı geçiyorsun lan benimle? Bugün bal kab- çiğ bal kabağı mı yiyeceğiz? Evet abi, çiğ bal kabağı yiyeceğiz. Ne oldu da? Abi, abi sen şaka mısın lan? Çiğ bal kabağı mı yedin? Ben normal pişmiş bal kabağı da sevmiyorum zaten. Vallahi abi bal kabağın tadına bak. Mük. Ben tadına baktım çiğ bal kabağın, vallahi mük. Gelsene abi, sen de tadına bak. Güzel olur ha. Tamam lan, geliyorum. Geldim. He şöyle gel abi ya, beraber yiyek. Balkabağın tadına gelmek için bak tadına bakmak için gelmedim ki ben. Ne için geldin abi o zaman? Bu balkabağın senin kafana indirmek için. Aa abi kafamı kırdın. Bir daha çiğ balkabağı yaptığını görmeyeyim. Tamam abi, özür dilerim. Hadi.